Neden ağlıyorsun Çanakkale? Gölgende mi saklandı düşman? Yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu bu şanlı şehitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale, yağmur gibi yağarken üstüne mermiler. Sevenler mi ayrıldı batarken tek tek gemiler? Yetim mi kaldı yoksa bebeler? Söyle, neden ağlıyorsun Çanakkale? Bombalar mı patladı masmavi gökyüzünde? Kaç bin hayal söndü bir gecede? Şehitler yatar senin gölgende. Söyle, neden ağlıyorsun? Neden Çanakkale? Değerli izleyiciler, programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti, günün anlam ve önemini belirten konuşma, slayt gösterisi, bir annenin şehit oğluna mektubu, oratoryo, şehit evladın annesine son mektubu. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş Türk büyüklerinin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunuyor. Akabinde de İstiklal Marşımızı söylüyoruz.
Öğrencilerimiz Yemin Najjar ve Saygın Baş tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti okunacaktır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener-rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve gâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illâ vus'ahâ. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Rabbena la tuâkhiznâ in nesînâ ev ahda'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamalteh. İsran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Günün anlam ve önemini belirten konuşma, Yatağan Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Fatma Şahna tarafından yapılacaktır.
Tarihte eşine rastlanmayan Çanakkale Zaferi, milletimizin sonsuza kadar bu topraklarda yaşama kararlılığının tüm dünyaya ilanı olmuştur. Büyük Türk milleti yüz altı yıl önce bu destanı yazan ve tarihe damgasını vuran aziz şehitlerimizin hatırasına on sekiz Mart'ı Şehitler Günü olarak ilan etmiştir. Bugün bu vatanda özgür yaşıyorsak, bayrağımızı gökyüzünde nazlı nazlı dalgalandırıyor, ezanımız minarelerde yankılanıyor ise bunları Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler ancak siz bunu bilemezsiniz ayetinin müjdesine mazhar olmak için milli şairimiz Mehmet Akif'in benzettiği Bedrin arslanları gibi gözünü kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize borçluyuz. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal'e, oğullarını cepheye gönderip yüreğine taş basan analara, Seyit onbaşılara, sınırlarımızda şehit olan komutanlarımızdan erlerimize, on beş Temmuz şehitlerimize, Ömer Halis Demirlere, Muhammed Fatih Safi Türklere, Aybüke Necmettin öğretmenlere, iyi ki varsın, iyi ki varsın Eren Bülbüllere ve bu milletin bağrında her daim var olacak daha nice, yüzlerce, binlerce şehidimize borçluyuz. Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sarıkamış'a, Sakarya'ya, Büyük Taarruz'a, on beş Temmuz'dan Fırat Kalkanı'na, Zeytin Dalı'na, Kalkanına, Türk milleti olarak istiklal ve istikbalimizden dün taviz vermedik. Bu ecdadın torunları olarak yarın da asla taviz vermeyeceğiz. Şehitler sancağımız, gaziler şerefimizdir. Bu duygularla bu topraklar için can veren aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi şükranla anıyor, yüce hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun.
Bir tarih akıyor Mehmetçiğin ayaklarının altından. Bir ateş geçiyor Mehmetçiğin yüreğinden. Düşen bir asker, dirilen bin yürek. Bakın bir yürek daha kalktı şaha. Şehitlerimizle ilgili slayt gösterisi yapılacak ve ardından bir annenin şehit oğluna mektubu Emine Koç tarafından okunacaktır.
Eledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini canan serime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Mustafa'm, gözümün nuru, gönlümün direği oldun. Gittin. Tam bir yıl oldu. Hasretim buram buram burnumda tutuyor. Seni öyle özledim ki yavrum. Yaradanıma pek dua ettim. Rüyada seni bana göstersin diye. Geçen cuma sabah namazını kıldıydım. Elimde tesbih, koltuğun üzerinde sızmış kalmışım. O güzel yüzün karşımda beliriverdi. Ayağa kalktım, asker kasketini kafana taktın. Bana bir selam durdun, sonra kapıya yöneldin. Dışarıda kara suratlı bir zabit bekliyordu seni. Hiç haz etmedim ondan. Bana bir sarıldın, bir sarıldın yavrum. Rüyada cennet kokunu da gönderivermiş Mevlam. Kokunu ciğerlerime kadar çektim. Bana mektup yaz ana dedin. Davulların arasından, o zabitin arkasından kaybolup gittin. Yavrum, o gün de günlerden cumaydı. O günün sabahında rahmetli babanı gördüydüm rüyamda. Hani gelmiyor musunuz dedi de sen babanın kucağına koşuverdiydin. Akşam reisi cumhur sokağa çıkın deyince deliye dönüverdin. Mustafa'm bir dur dedikçe durmak zamanı mı ana, memleket elden gidiyor. Bak reisi cumhur çağırıyor. Selalar beni çağırıyor ana dediydin. Ben o dakika anladım senin şehit olacağını. Nereden anladın diyeceksin. Analar anlar yavrum. Analar her bir şeyi bilir.
Balkona çıktım, arkamdan öylece baka kaldım. Sabaha kadar balkonda, gözüm yolda, kulağım televizyonda, dilim duada seni bekledim. Gelmedin yavrum. Gün ışıdı sen gelmedin Mustafa'm. Emmini aradım. Mustafa'm gitti gelmedi dedim. İki saat sonra kapı çaldı. Bir telaş koştum. Karşımda seni değil de emmini görünce yıkıldım yere Mustafa'm. Gözün arkada kalmasın Mustafa'm. Devlet kanını yerde bırakmadı. Anarşistleri tek tek buldular, mapusa tıktılar. Bazen dilimin ucuna geliyor. Mustafa'ma kurşun sıkan o eller kurusun diyesi oluyorum. Sonra ya sabır deyip susuyorum. Devlet hesabını soruyor ama asıl Mevlam hesabını soracak. Yiğidim, yavrum, bir tanem Mustafa'm. Anan çok iyi, çok rahat Mustafa'm. Ananı hiç dert etmesen. Hep dua ediyorum. Mevlam seni rüyada bana bir kere daha gösterse diyorum. Yakup'a Yusuf'un kokusunu getiren Mevlam, bana da Mustafa'mın kokusunu getirse diyorum. Yine yazarım ben sana yavrum. Koca herifime babana selam söyle. Saati gelince Mevlam bizi kavuşturacak Mustafa'm. Koşup geleceğim, bulacağım seni. Doyasıya, doyasıya sarılacağım Mustafa'm. Yiğidim, oğlum, yavrum. Allah'a emanet ol Mustafa'm.
Mustafa Kemal korkusuzca ateş altında durarak emirler veriyor ve askerlerini cesaretlendiriyordu. Bir ara bir şarapnel parçası tam göğsüne isabet etti. Yaverlerinden biri dehşet içinde "Vuruldunuz efendim" diye bağırdı. Mustafa Kemal başkaları duymasın diye eliyle yaverin ağzını kapatarak "Yok öyle şey" diye cevap verdi. Şarapnel parçası göğüs cebine çarparak cebin içindeki saati parçalamış ve göğsünde yalnız büyükçe bir kan çukuru bırakmıştı. Atatürk sonradan bu saati göstererek "Ve işte bir saat ki bir hayata değer" demiştir. Yatağan Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan oratoryo sunulacaktır.
Yenilmişti ordularımız yıllarca süren savaşlarda. Gözyaşı dökmüştü analar cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından. Gelmiyordu cephelerden babalar, evlatlar.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı, bir kolum Trablusgarp'ta. Çanakkale dedim son gücümle, Çanakkale.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayanlar aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Türk'ün son kalesinde son sığınağın harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu havada yaşayan bu millet?
Tutsak edeceğini sanarak bu vatanı, bu milleti.
Topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi gafil düşman.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları, çelikten silahlarıyla geldiler.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela.
Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar.
Garbın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı.
Çanakkale'de gün ağarmak üzere.
Ben Kars'tan geldim.
Ben Edirne'den.
Ben Adana'dan.
Ben de Trabzon'dan.
Biz
Anadolu'dan.
Kınalı kuzular Osmanlı'nın dört bir yanından akın etmişlerdi Çanakkale'ye.
Ben Mehmetçik.
Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri.
Ben şehit oğlu şehit.
Burası bizim yurdumuzdur.
Bu toprak, bu gök, bu deniz.
Canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır.
Bizim yurdumuzdur.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Bu vatan kimin?
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, verme dünyalara aslanım cennet vatanı.
Her düşen Mehmetçikle bir ana ağlıyor uzaklarda. Gözünden oğlu damlıyor toprağa. Damlayan yerden bir yiğit muştulanıyor. Düşen oğlundan sancağı alıp koşuyor düşmanın üstüne. Onun da gözüne değiyor bir bomba. Daha orada patlamadan bir annenin yüreğinde patlıyor o bomba. Bir oğul daha damlıyor gözlerinden toprağa. Bir daha, bir daha. Durmuyor o gözyaşı. Akıyor, akıyor. Yere düşen her Mehmetçikle çağıldayarak akıyor o gözyaşı. Nasıl akmasın, kurbanınız olayım. Vatan gidiyor elden. Şehit bir evladın annesine yazdığı son mektubu Yusuf Çınar tarafından okunacaktır.
Merhaba anne, ben geldim. Nasır tutmuş ellerini öpmeye geldim. Biliyorum şimdi sen kafanı kaldırmış şükrediyorsun. Yanağına dökülen gözyaşlarını elinin tersiyle silip dönüp dönüp kaldığın satırlara sil baştan bakıyorsun. Üzülme anne, sen üzülme. Söylemiştim sana. Beni özlediğinde gökyüzüne bak. Direksiz duran dünyanın çatısı. Şeker, biber karışmış toprağı, çağlayan ırmakları, dağları, yaylaları düşün. Yavrusunu bekleyen anaları, sürüsünü otlatan çobanları, kar kış demeden çalışanları düşün. Onlar benim işte. Bense onlar için buradayım. Senin için, bacılar, kardeşler, babalar için, doğacak bebeler, kına yakılacak eller için, yavuklusunu bekleyen kızlar için, milletim için, toprağım için, istiklalim için. Üzülme anne, sen üzülme. Dün devriyede bize pusu kurdular. İki Mehmetçiği kalleşçe vurdular. Biri Şafak kırk beş diyordu, diğeri kırk sekiz. Bense Şafak elli diyorum anne, Şafak elli. Belki Şafak yarın doğacak, ne belli. Olur da yetmezse saymaya mecalim. Olur da kavuşmazsa anasına Mehmet'in. Olur da bir kalleş kurşun saplanırsa bedene. Kalırsa hayallerim mahşere. Üzülme. Üzülme anne, sen üzülme. Komutan hepiniz birer mektup yazın dedi. Kimi eşine, kimi sevdiğine, kimi anasına, kimi kardeşine yazıyor. Ben de sana yazıyorum anne. Kancıklar sarmış dört bir yanı. Burası cehennemin tam ortası anne. Tam iki gün sürdü Azrail'le pazarlık. Ne kütükte mermi kaldı, ne de bir lokma azık. Her şeyimiz tükendi anne, sabrımız da. Bir tek dimdik duran sancağımız anne. Biliyorum benim her şeyim sensin. Senin de ben, ama sen yine de üzülme anne. Bil ki bu mektup sana ulaşırsa eğer, oğlun şehit olmuştur. Onuruyla, gururuyla vatanına kurban olmuştur. Başın sağ olsun anne.
Anadolu coğrafyasının sınırlarını kanlarıyla çizmek için çalışan Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve canlarını çekinmeden feda eden şehitlerimize minnettarız. Bu toprakların her karışında onların kanlarıyla beslenip büyümüş söğüt ağaçları mevcuttur. Ruhları şad olsun. Programımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.